Damak Kebap'ın katkılarıyla hazırlanan Hatırası Aziz İnsanlar Bursa başlıyor.
Böyle bakıyorum, nurun tesirinden gözlerimi tekrar önüme çekiyorum. Bir daha bakıyorum, dayanamıyorum, bir daha çekiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet. Nail Dural, babamın bana ifadesiyle 1944 yılının Şubat ayında Gönen Ekşidere köyünde doğmuş. Ama resmi belgede, yani hüviyette 6-4-1945 yazıyor. Bizim zamanımızda böyle şeyler oluyordu. Dolayısıyla resmiyette okunan tarihle kendimizi tanıtırsak 06.04.1945 Gönen Ekşidere doğumlu. Ekşidere köyü. Dağ ılıcası var bizim köyümüzde. Tabi Bizanslardan kalma şifalı suları var çok. O köyde doğmuşum. 7-8 yaşlarında hafızlığa başlattılar köyde. O zaman da köyümüzde ilkokul yok. İlkokula falan gönderme ihtiyacı duymadan zaten o devirde ilkokullara, okullara insanlar pek de sıcak bakmıyordu. Bizim besmelemiz yok, Kur'an'ımız yok, bilmem ne falan gibi şeylerle. İlkokula başlamadan hafızlığa başladık. 3-4 ay köyde, köy hocasında hafızlığı işte birkaç sayfa ezberlemeye başladık. Ondan sonra bir cemiyet oldu komşu köyde. Hafızlık cemiyeti oldu.
O hafızlık cemiyetinde Gönen'den de hoca efendiler geldiler. Hoca efendilere beni takdim etti rahmetli dedem. Dedem Hasan Çavuş uzun zaman köyde muhtarlık yapmış. Biraz böyle girgin bir insandı. O hoca efendilere beni takdim etti. O hoca efendilerden bir tanesi dedi ki bunun dudakları ince, bu güzel Kur'an okur. Öyle şey mürüvveti yani böyle. O hoca efendinin adı Hafız Hikmet. Gönen'de bir camide, Malkoç Camii'nde imam, pişkin hafız, cüz okuyor. İstanbul'da talim okumuş. Dolayısıyla ağzı düzgün. Öyle bir hoca efendi hafızlığa başladım. O zaman Latince alfabeyi de yeni söktüğüm için ilk hatırladığım tarih saatli maarif takvimleri vardı. Duvarda asılı namaz vakitlerini bildiren takvimler. O takvimlerden 6 Ocak 1956 Gönen'de başlamışım. Hafızlığı 1959 yılında falan bitirdim. Pişirdim. İşte hafızlığı pişirmek derler yani böyle ezberlediklerini tekrar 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 cemaatin önünde mukabele okuyacak kadar hale geliyorsun. Öyle mukabele okudum. Ondan sonra hafızlık bitti. İyi ama duyduk ki diploma olmadan işte veya İmam Hatip Okulu okumadan vazife almak mümkün değil falan. Onlar söylenmeye başladı. Yine hocamızın teşvikiyle Allah rahmet eylesin, bizi 1960-61 ders yılı Balıkesir İmam Hatip Lisesi'ne yazdırdılar. İmam Hatip Okulu'nda Balıkesir'de okurken işte yaz tatilinde Gönen'e geliyoruz. Gönen'de o İmam Hatip Okulu'nun 5, 6, 7. Sınıfları yıllarında bir çalışkan bir müftü vardı. Gayretli bir müftü. Rahmi Serin yaşıyorsa o çok gayretli bir müftüydü. Gönen'de 15-16 civarında İmam Hatip Lisesi öğrencileri vardı. Onların hemen hemen en yaşlıları bendim. Hafızlık yaparak gittiğim için diğer arkadaşlar genelde ilkokula dayalı gitmişlerdi. Onların yaşları 1-2 yaş benden küçüktü. Yazın bize Arapça okutur. Ondan sonra işte Celaleyn tefsirinden kısa sureleri bize okutur vesaire. Bizi bırakmazdı.
Öyle bir dönemde ben 6'dan 7'ye geçtiğim yaz tatili, Gönen'de beni kendi memleketimde Çarşı Camii'nde bir salı günü olan pazarı oluyor. Cemaatin kalabalık olduğu bir namazda vaazı hazırladı. Yani çok yardım etti bana vaaz hazırlayabilmek için. Yarım saatlik bir vaaz hazırladık ama yani 31. dakikada uzasa söyleyeceğim cümle yok yani. O ne hazırladıysa, ne ezberlediyse o. Ondan dolayı çok böyle heyecanlıyım. İyice yaklaştı falan. Nihayet Perşembeyi Cuma'ya bağlayan geceye geldik. Gece heyecandan uyuyamadım. Nasıl konuşacağım, nasıl olacak vesaire falan telaşıyla. Sonra erkenden saat 10 civarında falan müftülüğün yolunu tuttum. Müftülüğe gideceğim. Yolda da dua ediyorum içimden. Yani bir bahane çıksa, bir sebep çıksa da bugün konuşmasam. Öyle gittim. Gide gide. Müftülüğe bir gittim. Müftünün masasında Gönen küçük yer olduğu için şimdi biraz nüfusu şey yapmış ama çoğalmış. O zaman çok daha küçük nüfusu 10 bin, 11 bin civarındaydı herhalde. Herkes birbirini tanıyor en azından. Gönenli olup olmadığını biliyorsun. Müftünün masasında iki yabancı oturuyor. Gönenli olmayan iki yabancı insan oturuyor. Ben odaya girer girmez, ha beklediğimiz delikanlı geldi falan dedi müftü. O iki misafire. O evladım gel bakalım vesaire. Onlar da çok güzel iltifatlarla beni odaya davet ettiler. Girdim. Buyur evladım otur bakalım. Oturduk. Ondan sonra nasılsın, iyi misin? Hal hatır sorulduktan sonra Müftü Efendi söze girdi. Dedi ki, bak dedi Nail Efendi bugün dedi misafirlerimiz var. Bugünkü vaaz sırası da sende. Ama eğer müsaade edersen bu misafirlerimize ikramda bulunursan memnun oluruz vesaire falan. O iki kişi kimmiş? Birisi rahmetli Sami Efendi Hazretleri'nin damadı Ömer Kirazoğlu abi. Diğer tarafta oturan da Rıza Çöllü Hoca, Ankara Merkez Vaizi Rıza Çöllü Hoca'ymış. Biz tabii, ben de o zaman dedim ki ben zaten dün akşamdan beri dua ediyordum dedim. Bir sebep Cenab-ı Hak halk etse de yarın bu konuşmayı ben yapmasam diye duam kabul oldu falan dedim. O falan dediler. Tekrar iltifat cümleleriyle beni taltif ettiler ve teşekkür ettiler ikramda bulunduğum için güya. Benim de o ikrama mukabil ayrılırken Hoşbeş'ten sonra Ömer Kirazoğlu abi dedi ki, Evladım dedi, İstanbul'dan bir hoca efendi var. Elini öpmek ister misin dedi. İsterim dedim tabii. Hoca efendilere karşı hürmetimiz var. O zaman namazdan sonra bizi takip et dedi. O günkü şartlarda böyle biraz tenha yerlere gidiliyordu. O müftünün biraz şehirden uzakta bir bağ evinde oturuyormuş müftü. O zamana kadar bilmiyorum nerede oturduğunu. Müftünün evindeymiş sohbet, Sami Efendi'nin sohbeti. Bizi takip et deyince ben de onları takip ettim namazdan sonra. Sohbet mahallindeki odaya girince böyle çok kalabalık insan üst üste oturmuşlar. Diz dize oturmuşlar. Yani ayağı uyuşsa dizini, ayağını değiştirecek kadar şey yok. Ben de oraya çöktüm, bir yer buldum. O durumda orada beklerken tabii tecessüsle çevreyi şey yapıyorum, inceliyorum. Hemen hemen Gönenli bir insan yok. Hep misafir gelmişler, sohbete gelenler. Sonra efendim nurani bir zat kapıdan girdi. Sami Efendi Hazretleri'ymiş. Biz Hoca Efendi olarak bize takdim edildiği için Hoca Efendi olarak biliyoruz. Sami Efendi Hazretleri onlara 3 tane sandalye koymuşlar oraya. Bir tarafında şey oturuyor Sami Efendi'nin, Profesör Osman Öztürk, Ömer Öztürk'ün babası. O oymuş, o oturuyor. Bir tarafında Musa Efendi oturuyor, Sami Efendi ortada. Böyle bakıyorum, nurun tesirinden gözlerimi tekrar önüme çekiyorum. Bir daha bakıyorum, dayanamıyorum, bir daha çekiyorum üstüme falan. Bunlar nasıl insan, daha konuşma falan daha başlamadı. Bir ona bakıyorum, bir ona tecessüsle, merak var tabii, ne bunlar, kim bunlar falan diye. Bildiğimiz ne oturup kalkmaları, ne efendim simaları bildiğimiz tipte insanlara benzemiyor. Farklı bir alem var. Ondan sonra bir de çevreye tekrar tecessüsle bakıyorum. Tecessüsle baktığım çevreden daha sonra çok yakın dost olduğumuz, birbirimizi çok sevdiğimiz Tahsin abi diyorduk biz. Tabii sizin yaştakiler Tahsin amca. Daha sonra o zaman Bursa'daydı o. Oymuş. Böyle sessiz ağlıyor şeylerini görüyorum.
Gözyaşlarının yanaklarından aktığını görüyorum. Bir başka tarafa Bandırma'daki tatlıcı Ali abiymiş. Daha sonra tanıyorum onları. Onun gözlerinden böyle süzülüyor falan. Benim görebildiklerim onlar. Görüş zaviyemde olanları. Onları o şekilde yani 5-10 dakika içerisinde çok farklı bir atmosferde olduğumu fark etmeye başladım. Kalben hissetmeye başladım. İşte o 10 dakika sonra o biraz sessizlik oldu o 10 dakika içerisinde. Sohbete hazırlık tamamlandı ki oradan bir hoca efendiymiş. Bir aşı şerif buyurun dediler hoca efendiye. Hoca efendi daha eûzu demeden Ömer abi şey yaptı. Müdahale. Dur dur burada genç hafız var dedi. Beni. Tabii biz camide ikram ettik ya, ikram daha devam ediyor, ikramın karşılığı. Burada genç hafız var. Bu okusun. Ben bu sefer eûzu dedim. Orada olmaz dediler. O Osman Öztürk'ün, rahmetli Osman Öztürk'ün babası olan Mehmet amca sandalyeden indi. Sami Efendi'nin yanına fakir oturdum. Aşk-ı Şerif okudum. Aşk-ı Şerif okudum. Daha sonraki yıllarda bizim buradaki Hüseyin Efendi, gene bizim kuşak Hüseyin abi diyorduk. Çünkü bizi abi olarak tanıdık. Sonra görev aldı. Tesbihçi Hüseyin abi olarak tanıyoruz biz. Dolayısıyla biz abi demeye devam ettik hep. O daha sonraki yıllarda, burada görev aldığı yıllarda ben Almanya'dan gelince sohbetlere katılıyordum. Onun oğlunu da ben burada görevliyken Ahmet var oğlu. O da şimdi tesbihçi ve kitapçılık yapıyor. Onu da okutmuştum. O da İmam Hatip talebesi. Çünkü şurada hemen Ertuğrul Camii var. Kapalı çarşının hemen altında. Yorgancılardan inince o caminin imamıydım. Bursa'da, Konya'dan dönünce Bursa'ya. Hüseyin abi beni yakinen tanıyor. O birkaç defa, hatta ben utanırdım böyle başımı eğerdim. İşte bu Nail Efendi, Sami Efendi'nin, Nail Efendi Aşk-ı Şerif okurken Sami Efendi'nin ağladığını hatırlıyorum diye bir cümle kullanırdı. O cümle o şeyden, o Gönen'de o da varmış. Ben Sami Efendi'nin ağladığını falan, gözyaşının aktığını ben görmüyorum çünkü ben yan tarafta oturuyorum. Sohbet bitti, insanlar dağıldı. Ben o zaman tabii tahmin ediyorum Temmuz, Ağustos aylarıydı. O günkü şartlarda böyle kalabalık yerlere geliyorlar. Giren çıkan dikkat çekmesin diye kaplıcalara gelmişler. Amaç kaplıcada tatil yapmak değil, ihvanla buluşmak. Ama öyle kalabalık yerlere geliyorlarmış.
Efendim pilleri bir değiştireceğiz. Makinelerin pili bitti.
Ha,
Yenisini takacağız hemen. Bu sırada arzu ederseniz Baybal abiden menkıbeler, Tesbihçi Hüseyin amcadan menkıbeler anlatabilir miyiz ikinci bölümde?
anlatırız.